Everybody get your fucking hands up.
Ne yapıyoruz? Bu kadar incimiz var. Bu incileri şeye çevireceğiz. Enerji parçasına çevireceğiz. Yoktan neye? Kızıl alev taşını çevireceğiz. Şimdi kızıl alev taşı almamız için bize ne lazım? Hemen bakıyorum abi. Şu peti bir yollayalım. Enerji parçası lazım. Şundan tanıdık mı? Tamam. As. Pazarımızda biraz para vardı arkadaşlar. Meleğ sandıklarından gelen. Şu parayı bir hızlayalım abi hızlıca. Enerji parçası lazım bize. Enerji parçası çıkarsak çok güzel olur. Ee, bayağı dönüştüreceğiz ya herhalde. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar enerji parçalarımızı aldık. Şurada istiridye vardı. Onları da bir açalım üçüncü envanterde. on iki tane beyaz inci lazım. Beyaz inci hariç her şey çıkıyor herhalde. Çöp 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 çöp. Abi on tane mavi inci mi çıktı? Allah'ını seversen. Oha ya. Ben beyaz inci piyasadan bir bakalım abi. İyi, bir kırk beş. Onun falan yok mu? Uğraştırmayın işte abi. Bir buçuk. Bir tane çekecek yetiyor herhalde. Evet o. Aa, bir tane daha çek. Bir tane daha çek. Evet. Neyse. Şimdi şuradan bir ısınalım.
Nerede lan bu şey? Ben ben. Arkadaşlar geldik Kızıl Alev taşı dönüştürmeye. Şöyle kalsın. İlk sayfadan bir görelim ne kadar şey. Bastık. Ya yiyor, ilk sayfadan yiyor. Şöyle hızlıca dırırt yapalım. Bu ne lan? Hepsi buraya geliyor. İyi neyse gelsin yani. Enerji taşı bitti. Allah'ım. on iki tane kaldı. Enerji bitti. Kaç tane çıktı? yüz elli M falan harcadık buraya. Ortalama yüz elli iki yüz M para gitti. Ee, üç tane burada var. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, on sekiz tane. Kalanları da dönüştürüp geleyim hızlıca. Kalan ünitlerimizi dönüştürelim abi hızlıca. Zaten bitiyor. Malzeme bitiyor. Hop. Evet. Bitti. Hadi bakalım kaç tane gelmiş. Ne oldu ha? Şöyle bir on yedi tane çıktı arkadaşlar Kızıl Alev taşı. on yedi tane de pek bir kar bırakmıyor yani aslında. Pite pit oldu neredeyse. Zaten iki wonluk şey çektik. Kristal enerji parçası çektik ortalama. Yani eh idare eder. Bir buçuk wonluk falan çektik. Burası da kaç yapıyor? üç, üç altı yüz falan, üç yedi yüz on yapıyor. Yani yirmi beş M'den hesaplarsak bazen otuz M'ye de satıldığı oluyor ama büyük ihtimalle farmlarda falan kullanırız ya genellikle. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Sürgünlü mağarasında mavi ejder kesiyoruz. Aşama oluşturduk şimdi arkadaşlar. yetmiş tane kare anahtarıyla şunlarla tapınak girişiyle giriyoruz arkadaşlar şu anda. yetmiş tane tapınak girişimiz var. Nereye gitti lan bizim tapınak girişi? Aa, tapınak girişimiz bitmiş. Ha, ha, var burada. Ha, Ejderha tapınağa girişi bu kadar da kalmış. Arkadaşlar şimdi ejder'e girdik mi ilk kimsesizdeki bir metinlerini kesiyoruz abi hızlıca. Nerede lan? İlk turda hepsini kesiyoruz zaten. Fark etmiyor. Allah ne verdiyse ilk turda bütün metinleri kesiyoruz abi. İkinci tura Allah büyük. Böyle şunu yerde kesebilir miyim? O yerde yavaş kesiyor. Kaç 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 kaç. Yerde yavaş kesiyor. Şunu da kestik abi hızlıca. İlk turda hızlıca metinleri kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonradan ejderin canının sürekli yenimeme, yenilememesi için kimsesizlikteki bir metinlerine biraz yük vermemiz gerekiyor. Burada da bunu vurduk abi. Şimdi hızlıca bunu da kestik. Niye bunu hızlıca kesemedik? Şöyle metinlerden kaçarken arkadaşlar gücünüz yetmiyorsa ara ara kaçın ki at skilliyle. Kaçarken de şu slotları kesme, kesiyor yani. Yanlışlıkla falan olsa da kesiyor yani. Hızlıca burada giriştik ejderimizi şu an.
Hatta şöyle yapalım, biraz savunma itemlerimizi takalım abi. Burada bir otomatik orada kese dursun bu. Ben de şu diğer ninjamı garanti bir yere alayım abi. İçeri soktuğum ninjamı. Kanka ejdere vurma, slot temizle ilk başta. Arkadaşlar girdiğinizde şu slotları biraz temizleyin ki kafanız rahat olsun burada. Yoksa size baş belası oluyor. Çok sersemi katıyorlar ilk turda, ikinci turda, bütün turlarda size ha, kanama yemiş. Neyse yapacak bir şey yok, kanama yediyse. Zaten can falan şey yapmıyoruz. Zehir atarız. Zehir daha önemli bizim için. Zehir yemesin yeter. Yanlışla tükürmeyelim hani o anlamda. Tamam, şimdi hasar setimizi takıp gidip biraz hasar vurabiliriz abi. İstediğimiz yere, istediğimiz kıvamı bir getirelim ejderimizi hızlıca. Gel lan buraya. Yok. Görevimi sen miydin artık? Al lan. Al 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 al. Vursana. İki üç tur bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Mis verdi mi? Mis verdikten sonra hemen buradan kaçıyoruz, gidiyoruz abi. Hızlıca kimsesizlik ve kibir metinlerine önem veriyoruz. İlk önce kimsesizlik metnini kesiyoruz arkadaşlar. Abi şimdi metinler geldi. Mis vuruyoruz. Çık çık. Hemen atabiliyoruz. Kimsesizlik yok mu? İntikam. Kibir. Kimsesizlik atmadı. Şansa bak. Kimsesizlik atmadıysa arkadaşlar hemen kibirleri kesiyorsunuz hızlıca. Kes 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 kes. Ha, bir tane varmış lan burada. Görüyoruz. Peşinden hemen kibire devam ediyoruz abi. Metin sıralamasını gördünüz zaten. Bunu da kesiyoruz abi hızlıca. Oradan hemen ne var başka? İntikam var. İntikamı boş ver abi. Daha metnini de keselim. Kestik. İntikamı da bir tur atalım abi. Bu arada öbür çarımızı da kaldıralım arkadaşlar. Çarı kaldırmadınız mı? Şey atıyor. Giriş önüne atıyor. Bu sefer sıkıntı yaşıyorsunuz. Bilet istiyor tekrardan. yetmiş tane bilet istiyor. Ben şimdi burada burada bunu da kestim abi. Şuradan hemen S T R çekmemizi alalım abi. Güzel gene bir hasar veriyoruz. Biraz orada metni geç fark ettiğimiz için hasarımız düştü ama yapacak bir şey yok abi orada. Sağlık olsun. Şunları da kesmek istiyorum abi. Tamam, diken pençe düştü o tamam. Server'ın en diken pençesi düştü şu an. Öbür ninjamızı da kaldıralım abi. Biraz sırtıklasın şöyle. Şöyle vuralım abi hızlıca. Vur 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 vur. Okçu ninja da bir K vuruyor arkadaşlar uzaktan.
Bu şekilde gelişmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Tekrardan metni kesip geldiğimde arkadaşlar. Oğlum bu bayağı vuruyor lan. Bir dakika bir dakika. Bir saniye bir saniye. Anlaşabiliriz. Bot mu bitti lan bizim? Abi bassana şunu. Ha mis vuruyor. Tamam. Şimdi hemen kimsesizliği bulalım abi. İntikam. İntikam. Kimsesiz. Buradan gel lan çakal. Bunu keserken şu iki tane de kibir var şurada. Onları da keselim. Bu ne? Kibir. Oo, çok kibir attı bu tur ya. Şunu da kes kes. Arkadaşlar bu metinleri ne kadar hızlı keserseniz sizin işiniz o kadar kısa sürer. Önce bu metinleri sürecek, keseceksiniz. İlk önce kimsesizliği kestikten sonra kibirlerin direkt içinden geçeceksiniz. Var mı? Ee, kibir burada da varmış bir tane. Hemen kesiyoruz. Şuradan hemen şunu da kesiyoruz. Oğlum yan yana atsa var ya. Şeydeki gibi, Meleğdeki gibi. İçinden geçeriz lan bunun biz. Onu da vurduk. Metin bitti galiba. Ejderimiz gene burada abi. Hemen hızlıca dalmaya devam ediyoruz. Buradan sonra ejdere bir zehir atsak mı? Ne? Atalım bir zehir bakalım. Yemedi zehir lan. Allah Allah. Zehir niye yemedi abi? S P yok diyor. Aha mavi pot yok şurada. Ha, var. Oğlum bassana ya S P'ye. Zehir attık babacığım. Hızlıca devam ediyoruz şu an kesmeye. Hatta diğer taraftan ninjamızı da kaldıralım abi. O da bir K bir K vursun abi. bir K bir K'dır yani. Aha öldü lan. Zehirlemeyi de vurduk buna. Kesemezsek var ya. Oo sıkıntı, başımız belada. Abi seni kesmemiz lazım. Kusura bakma. Zehirin de var. Hadi bitmeden içinden geçelim seni. Vur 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 vur. Allah ne verdiyse. Bir tane yaşam atacağız herhalde bu yüzden. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Yat lan aşağı. Yat aşağı çabuk. Kaç tane sandık attım ver. Ver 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 ver. Recep'in niyeti. Hepsini topladık abi. beş sandık burada var. Aa, altı tane sandık var lan. İyi iyi, altı sandık güzel abi. altı sandık bunda var. Recep Ünlü'de ne kadar var arkadaşlar? Bakıyorum. O dokuz sandık. Allah bereket versin. Hemen hızlıca bir karakter atıyoruz arkadaşlar burada. Olduğumuz yerde.
Geri hemen hesaplarımıza giriyoruz abi. Hızlı bir kesim oldu yani. Neyse, girdikten sonra abi hemen diğer hesabımızdan sandıklarımızı bir dızlayalım. Açalım. Bir önceki turda alev çıktı arkadaşlar. Şimdi ne çıkacak bilmiyorum. Bunları da dızladık mı abi? Şöyle hemen bilgimizi açalım. Açtık mı bilgimizi? Şuradan da şöyle bir bakalım ne var ne yok. Attık. Tahta kutu. Duygu çantası. Ruh taşı. Kan kırmızı. Bunu attı. Metin T var. Metin T diye al. Ha, bu varmış. Tamam. Metin taşı. Alev verdin mi abi? Alev kaç? İki de alev. Ha, burada da bir alev var. Yani burada da alev var. Alev olmuş. Evet, sizin üzerine otuz dakika yukarı gidenler. Şu eski tahta kutular arkadaşlar, yukarı giden şey, bineklerin kutusu. Bunlara da mesela güç, hesabımızın gücü yetmiyorsa ekstra savunma almak için iyi. İki tane de beyaz inci çıkmış. Ekstra da savunmak için almak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok sizi sıkıntıya sokmaz. Hatta bir tur daha girelim mi ya? Ejder güzel olur. Ya da girmeyelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir like atın, yorumlara abanın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Metin iki içerikleri ve P U B G Mobile içerikleri çekiyoruz bildiğiniz gibi. E, oyunlarda bizden challenge ya da başka bir şekilde video öneriniz olursa biz de ona göre hareket ederiz. Hani sürekli içerik üretme ya da bir şey derdimiz olmasın. Siz söyleyin, biz elimizden geldiğince yapmaya çalışalım. O şekilde ilerlesin sistemimiz. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.